Saatlerim var, saatçi. Saat... Senin gibi şapkaya ben. Saatçi. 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 Allah Allah. Merhabalar.
Merhaba birader.
Merhaba. Lan şapka mı ufaldı, kafam mı büyüdü? Saatlerim var. Saatçi. Saatçi. Güzel saatlerim var.
Benim var.
Taksitleri toplamayı biliyor musun Hayri abi?
Ne gezer Turgaycığım? Herkes senin gibi olsa alırken iyiler de öderken kan kusturuyorlar. Hele bir şarkıcı olmaya meraklı bir kız var. Değil ödemek, kapı açmıyor. İçeride halbuki. Parfümün kokusu buram buram dışarıda, haberi yok. Şimdi gene ona gideceğim. Bakalım açacak mı? Hadi Turgaycığım eyvallah. Zor bu işler, zor.
Güle güle. Kolay gelsin.
Kusura bakma, acelem var.
Hı hı.
Öyle çok tatlısın ki canım, yaraladın kalbimi canım, küllenmiş bir ateştin canım, tutuşturdun sen beni.
İzninizle Bayan Amerika. Perfakta beni görmek istediğinizi söyledi efendim.
Sen Marimar'ın yakın arkadaşısın değil mi?
Ulan burnuna sokuyorsun, burnuna.
Evet, yani öyle sayılır efendim.
Puh!
Bu mektubu alıp şu anda bulunduğu yere götürmeni istiyorum senden.
Ayol ne oldu?
Enenin kör oldu.
Sergio başkentten gelen bir arkadaşıyla göndermiş bunu.
Ulan sizde burun yok mu ha? Burunsuz musunuz? Yemek yanıyor, yemek.
Perfect almış. Şimdi hemen götür onu.
Adi
Onun
Hay Allah
be
için iyi haberler
kahretsin, hay Allah
be.
vardır. Beni anladın mı?
kahretsin.
Ev yansa haberiniz olmayacak be.
Evet efendim, izninizle.
Bana bak.
Bekle Çuy.
Sen erkek değil misin ha? Sana ne lan bu dizilerden ha?
Marimar'a artık
Ha?
Ama baba...
üzülmemesini söyle. Her şeye rağmen ben ona çok acıyorum.
Soğutma. <laughs> Sana yok, sen cezalısın.
Kalkayım bari.
Hayır. Seyret, ağzın sulansın. Menemen de pek güzel olmuş ha. Nasıl? Ha?
Ay inanmıyorum.
Babası ne ki tohumu ne olsun. İkiniz de manyaksınız.
Hafif de acılı ha. <laughs>
Evet, üf, acayip acı.
Turp da ye, turp da.
Turp yiye yiye içinde turp ağacı çıkacak Hayri. Gene bağırsaklarını bozacaksın benden söylemesi.
Hiç bir şey olmaz. <laughs> Ne demişler? Turp yemesen bile tarlasından geç.
Ay kim söylemiş bunu?
Bostancı Arnavut Kazım.
Eh akşam görürüm ben seni Turpçu Kazım. Gazdan infilak edeceksin bir gün.
Kız nerede?
Davulcuya gidiyor diyoruz ya baba.
Bırak ulan şakayı.
Bir gün davulcu gelirse görürsün.
Ne diyor bu be? Ha?
Menemen ye menemen. Hı. Söylenmeden ye şunu. Babalı Araplar gibi hem söylenip hem yiyorsun.
<laughs>
Ay, ay. Kim var?
Ben varım. Acayip gaz yaptı.
Ne zaman değilsin ki?
Ne yapayım baba?
İçeride mi yatıyorsun ne?
Turp sen yedi.
Tövbe. Son. Son. İçine mi düştün? Çıkacağı yok. Tövbe. Tövbe turp murp yok. Ah, ah. Geberme mi? Ah, ay dayanamayacağım. Üf. Üf. Ay. Oh. Oh dünya varmış.
Hayrola Hayri abi?
Yok bir şey. Sen ne yapıyorsun bu saatte?
Dükkanı açtık, müstakbel kerizlerimi bekliyorum.
Hayatın kumar be.
Hayatın kendi kumar be Hayri abi. Bizzat kendi.
Sen niye evlenmiyorsun?
Ne diyorsun Hayri abi? Bana yazık değil mi? Bu devirde ha? Sen memnun musun?
Ben gene de şart.
Koyun, koyun. Hepsi kurbanlık koyun. Ben aklımı sokakta bulmadım. Ha olur şöyle hanı hamamı, Mercedes'i yazlı olan bir hatun, o zaman tamam. Hop nikah masasına.
O seni ne yapsın be?
İhya ederim o kadını, ihya. Feleğini şaşırtırım. Nereden geldiğini şaşırır.
O da seni bekliyordu. Beyaz atlı prensini.
Hop hop, biraz ayıp olmuyor mu? Keriz çok. Yap Hayri abime bir çay. Hadi bakayım Remziciğim hadi.
Hemen abi.
Hale bak, sanki gazino ısmarlıyor.
Sen emret Hayri abi. Emret.